Evet. Öncelikle hepsize selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da karşınızdayım. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, hemen şöyle başlayalım. Merhaba yabancı at ve kılıç Warband'a hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Başlangıç olarak karakterini cinsiyeti seçmesi tabii ki de erkek. Yıllar önce uzak bir yerde doğmuştun. Babamız savaşçı olsun. Çocukken yerel lordun korumasıyla olan babanın maaşıyla fakir bir hayata tırmandın. Kolay değil eğitim almak için çok fazla bir bakanlık. Arkadaşlar buraları hemen okuyorum ben. Ee, sokak çocuğu olalım. Arkadaşlar buraları hızlıca geçiyorum ben. Para ve güç hırsı olsun tabii ki, ne olacak başka. Şimdi önemli olan ya iknamız yüksek olması lazım. O yüzden zekayı biraz basmak istiyorum. Sonra güç ve karizma önemli. Envanter yönetimi yüksek olsun. Demir vücutu olsun. Ticaret de yüksek olsun. Tamam. Tabii ismimizi buraya, benim ismim Kadir olduğu için hemen buraya yazıyorum. Tek elli silahlar ve okçuluğa yönelik ben sevdiğim için. Arkadaşlar benim bir tipim vardır bu oyunda. Ben bu tipi hep sevmişimdir. Dur yanlış. Evet bakın. Bu tip benim olmazsa olmazım. Artı ya Ertuğrul'a. Evet Ertuğrul'a ben. Genç olsun adamımız ya. Benim gibi olsun. Tamam. Tabii ki modumuz arkadaşlar Osmanlı modu var ve Osmanlı Devleti'nin İstanbul şehrine giden bir kervana katılacağım. Ve katıldık. Burada bize saldırı falan düzenliyorlar. İşte o saldırıyı bozmaya çalışıyoruz falan işte. Şöyle mesela bakın. Adamın oku ok şey varmış pardon. Bakın mesela şimdi o bana vuracak ama vuramayacak. Bağırma lan. Heh, Haydut Abdülkadir tarafından öldürüldü. Tabii ki de. Hemen tüccarımız geliyor arkadaşlar. İyi misin? En azından hala hayattasın. Buradaki için buradaki işinse aynısı içinse aynısı söylemek zor. Geceleyin sokakları tehdit eden haydutlar sayende bir azaldı. Ama ne yazık ki bunun gibilerinin daha çok var. Sana bu teklif olacak ama önce başka bir buluşmadan benim evime gidelim. Şimdi tüccarın evine gittik. Tüccarla konuşmamızı yapacağız. Teklifimi anlatmama izin ver. Bu civarda tepelerde her zaman eşkallar olmuştur. Savaş, borç ve şiddetle meyilli olma yüzünden haydutlar başlayanlar. Ya burada şeyleri anlatıyor. Geçen hafta kardeşini falan kaçırmışlar. Kardeşini bulmamızı söylüyor. Ya konuda para almamız için hemen. Ya tabii tamam istediğiniz adamları toplayacağım. Burada arkadaşlar bizden ben tek tek anlatacağım. Burada arkadaşlar bizden beş tane adam toplamamızı söylüyor. Tabii Osmanlı modunda arkadaşlar. Ee, Kullan Osmanlı'da bayağı asker veriyor. Mesela on yedi köy. yüz yetmiş dinar gitti. Ve sıfır <laughs> dinarımız var. Arkadaşlar kullanacağım tek hile C T R L Space arkadaşlar. Bir yerden bir yere hızlıca gitmek için başka bir şey kullanmayacağım. Adam öldürme hilesini falan kullanmay-, kullanmaya gerek yok. Hilesiz devam edelim oyunumuza. Biraz kasabilir arkadaşlar. Nerede lan tüccar? Tüccar hangisiydi lan? Ha, oğlum tüccar ne kadar değişik. Pekala şimdi haydutların peşine düşeceğim. İyi iş çıkarmışsın falan diyor. Şimdi haydutların nerede tutulduğunu öğrenmemiz lazım ilk önce. Casusları bulmak için hemen gelelim arkadaşlar. Bu arada videonun başında masaüstü gözüktü. Oyun tam ekranda olduğu için biraz öyle oldu. Kusura bakmayın. Ne istiyorsun be? Seni arıyordum ve sen ve çeten rehineleri nerede sakladığını söylersen gitmene izin veririm. Heh, oraya ineler ancak fideleri ölenler serbest kalır. Yanında hiç gümüş hayır ama seni çek getirdim. O lafa bak. Oğlum chat menü mü açık lan? Chat menümüz kapalı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada heh, tamam. Arkadaşlar bu, bu özelliği ben çok seviyorum. Uf abi şuna bakar mısın? Böyle adamlar nereden geliyor gör. Heh, tamam gördüm. Sen bir çık. Sen gelsene. Çok güzel vurdum be. Arkadaşlar ikini öldürdük. Attan inmeden şunu bir kesebiliriz. Kesemedik. Of çok güzel biçtim be. Gel. Sana uyuz oldum. Ölmedin ama. Arkadaşlar üçünü öldürdüm. Birisini de Osmanlı köylümüz alt etti. Savaştan çıkmayı tabi kayıplarımız hiç tabi benim sayemde. Canımı bağışla, canımı bağışla, bırak beni gideyim, beni öldürmezsen sana yemin ederim uzaklara gidip bundan böyle alnımın teriyle çalışacağım. Canını bağışlamak bana kaçın neyle nerede saklandığını söyleyin. O genci klan da onu Ulukaya köyü yakında bir barınakta tutuyorlar. Çapulcuyu tabii ki de esir alacağız. A grup kapasitemiz esir yöntemini yapmamışız. Neyse ona level atladıkça yaparız. Hemen şöyle arkadaşlar oyunu tamam. Parasası kalsın. Ulukaya köyü. Şimdi ini, inleri heh buldum. Bu kim lan? İkinci Beyazıt. İşte dediğim mod bu arkadaşlar. Osmanlı moduyla oynuyoruz Mount and Blade'imizi.
Evet, gelmiş bulunuyoruz. Oha, koşun. Bu ne lan? Su niye böyle? Ha, iz bırakıyorum. Ben bir ayar yapmıştım <laughs> o yüzden. Arkadaşlar bu oyun normalde bayağı uzun sürüyor bitirmek için ama ben o kadar sürdürmeyeceğim. Bir beş altı bölüm falan sürer herhalde. Çünkü oyunu bitirmek için yani yüz bölüm falan oluyor arkadaşlar. Ya abartmıyorum. yüz bölüm falan oluyor. Ben <laughs> altı bölüm falan yapacağım ya da on bölüm falan olur. Ama aralıklı gelecek tabii ki de. Bir de Roblox serimiz var. Parkur. Onu da söylemiştim. Ve elli abonede yüz, elli abonede de yüzümü açacağımı söylemiştim sizlere. Abi bakın şurada kardeşi kurtarmaya geldik. Hadi be. Yalan. Ula açılın lo, biz geldik. Gel lan. Gel oğlum, kaçıyor lan adam. Gel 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 gel. Arkadaşlar. Hadi be. Efekt sesini duydunuz mu arkadaşlar? Hadi be, boynunu kesemedim, pardon. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum? Arkadaşlar bunlar bayağı zorlayacak. La kalkanı basamıyorum. Ha tamam. Bu bayağı zorluyor bizimkini. Bunu kesmemiz lazım. Üstten gelenler oluyor herhalde. İlk önce bunları halledelim. Kaçma lan. Arkadaşlar bunlar bayağı zorluyor. Taş atıyor lan. Tamam, bu gitti. Bu da gitti. Oğlum çok vuruyorlar lan. La yardım edin, bizimkiler nerede? Arkadaşlar şu an hepsine karşı savaşıyorum ve kalkanı kalkanı kullanmak zorunda kalıyorum. Evet. Daha hepsine hepsi bitmedi arkadaşlar. Herhalde. Şu kardeş gelmedi. Can'ın kardeşi şu an gözükmüyor ortalıkta. Hemen şöyle normalde C T R L H yapıp canımı yenilemeyi düşünüyordum. Ama hilesiz oynayacağım için dediğim gibi. Abi adamın içine girebiliyorduk ama hangi tuşla bilmiyorum. Arkadaşlar böyle koşuyorum. Şöyle oklayalım.
Evet, kardeşi bulduk arkadaşlar. Buna kılıç sallayabiliyor muyum? Teşekkürler teşekkürler. Bu beni beni bu eşkıyaların elinden kurtardınız. Beni kurtarmak için seni buraya İstanbul şehrindeki ağabeyimi gönderdi. Evet, ona seni bulacağım der söz vermiştim. Sana tavsiyem şimdi mümkün olunca çabuk ailenin yanına dönmeye giderken çok dikkatli ol. E biz de gidiyorsun tabii ki dikkatli ol, olmak zorundasın. Dediğim gibi envanter yönetimini basmıştık. Belli eşyaları şimdi alıyor arkadaşlar. Sonrasında gördüğünüz gibi alamıyoruz. Şimdi İstanbul şehrine gidip kart hemen adama söylememiz lazım bunu. İstanbul şehri burada arkadaşlar. Hana hemen gidiyoruz. İstanbul şehri önemsiz görünüyor. Nasıl önemsiz görünüyor oğlum? Kardeşim sağ salim eve döndü. Onunla ne yapacağım karar veremedim. Belki Kaldrada dışında bir yere tahsil tahsil görmeye gönderirim filan diyor. Şimdi para verdi bize. Arkadaşlar şimdiki görevimiz ise hızlıca geçiyorum. Kaledeki casusları yok etmek. Bize para verdi ve kaledeki casusları yok edeceğiz. Görevimiz bu. Tabii ki de yanımızda hepimiz değil ya, on dört tane adam falan var. Hepsini tek tek say. Mesela bakın şu arkadaşlar casus, çapulcu. Şunlar çapulcu arkadaşlar. Mesela bu, mesela bakın. Bunlar çapulcu. Git. Oğlum sana saldırmasın lan, dur. Arkadaşlar ölmüyor. Heh. Oğlum hayırdır lan? Oğlum benim böyle askerim olsa var ya. Abi tek atıyor lan, baksana. Hızlı hızlı hemen. Hoppa. Kötü bak. Hemen şöyle. <laughs> Hemen şey yapalım. Oku şöyle ağızlarına yapıştıralım. Gitmedi. Ok değil aslında. Yay da. Kundaklı yay diyormuşlar. Arkadaşlar ben ne kadar adam öldürsem şehirli olan itibarım o kadar yükseliyor. Şimdi evine döndük. Şimdi konu çok güzel duyduğuma göre bu serserilerden biri iki tane yeterince ahlaklısın bir kapışmamdan daha iyisini istemem. Maalesef dokuz kadar adam yaralandı, gidip kontrol etsem iyi olacak. Kendi payıma düşeni yaptığım için mutluyum. Tamam. Arkadaşlar görevimiz bitti. Yani tüccarla olan ilişkimiz bitti. Şimdi ben pazar yerine girip eşyalarımı satmam lazım. Adamın üç yüz otuz altı lirası var. Bakın şuradan görüyorsunuz. üç yüz otuz altı. Ya, onun dışında bana para vermeyecek. Tamam, ne kadar veriyorsan ver. Hani gerçek hayat olsa istemem ama. Hemen.
Şunu hemen ya da şunu şuradan alalım hemen ya. Evet, yüz yirmi bir dinarımız oldu. Ve şimdi etraftaki köylerden biraz asker alalım arkadaşlar. Bu arada akşam oldu. Evet. Aynalı köyü. elli Osmanlı, ay elli değil, on beş Osmanlı köylüsü pardon. dört kişi terfi edilmeye hazır. Bunlar terfi edildi. Osmanlı talimli köylüsü. Evet, adamlarımız yavaş yavaş arkadaşlar yükselme yaşıyor. Evet. Bozkır önümüzü kesti. Benden kılınca başka bir şey alamaz serseri herif. otuz üç askerimiz, askerimize karşı on askerlere karşı savaşa hazırız arkadaşlar. Ve düşmana hücum ettik. Ve bu maçı savaş yaptıktan sonra bitiririm herhalde. Hop yavaş yavaş yavaş. Adam olun lan. Oğlum bu ne lan? üç yüz Spar Oha, ata kırk beş zarar verildi arkadaşlar. Oğlum yavaş lan. Hepsi, oha. Oğlum hepsi bana sataşıyor lan bunların. Oğlum o ok işlemez. Başka vur bana. Arkadaşlar şu an attan inmem gerekiyor. Bir atın üstünde bunlarla hiç savaşamıyorum. Ulan ağzına. Gelsene oğlum. Çüş çüş. Adam olun lan. Abi ata vursak keşke. Oha. Abdülkadir Bozkır Haydutu tarafından öldürüldü ve yaralandık arkadaşlar. Şimdi yirmi dokuz dört askerine karşı savaşa hazır. Teslim olmamamız lazım. Senger'de askerlerinin düşmanı. Onları yenemedi. Nasıl yenemedi lan? Askerlerini geri çağır. Arkadaşlar savaştan direkt ayrılmam lazım. Çünkü yenileceğiz arkadaşlar, belli. Neyse. Şuraya hemen ışınlanalım da. <laughs> Arkadaşlar bunlar bizi rahat bırakmayacak. Ben buraya hemen atlıyorum. Bunlar bizi rahat bırakmayacak çünkü askerimiz yok ve askerlerimiz e, çok kötü. Ya kötü dedi. Evet kötü arkadaşlar. Bayağı kötü. Talimli köylüsü falan var. Hemen otuz askerimizi topladık ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla Warband videosu istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın ve level atlamışız. Durun. Evet, zekaya verelim ve envanter yönetimine verelim şöyle. Tesir yönetim. Evet. Dediğim gibi daha fazla Warband istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Durun şöyle.